Evet arkadaşlar. Bütün kişiler beni görmüş ama abonemiz birisi paylaşmışımız. Son görüntülemiz yedi gün. yedi gün sonra benim doğum günüm değil ya. on altı gün. Bakın hepsi çok iyi olmuş. Şu an ben bur burada ne olduğunu anlamadım. Bir bakalım. Oo. Bazı kişiler izlemiş. Kadınlar Azerbaycanlar izlememiş. Hep Türkiye izlemiş. Cinsiyet kadınlar çok izlemiş. Ama en çok e, büyükler izlemiş. A- Onlara çok teşekkür ediyorum. Ve e, yorumlar da çok iyi olmaya başlayacak ve resmimi değiştirebilirim ve ismimi değiştireceğim arkadaşlar.